Oyuncak Hobi'den merhabalar herkese. Bugün D J I'ın Mavic Pro modelini inceliyoruz. Cihazın temel yapısına baktığımızda kompakt bir tasarıma sahip. Katlanır kol yapısı sayesinde hem taşıması hem de taşımadan sonra kurulumu çok kolaylaştırmışlar. Cihazın paket içeriğine gelecek olursak üç set pervane geliyor. Çift olarak sayarsak altı adete denk geliyor. Onun dışında bir, e, gimbal sabitleyici kilit var. Onun dışında dış muhafaza. Bu rüzgarlı havalarda uçuş yaparken genellikle çok kolaylık sağlayacak. Kamerası ufak olduğu için rüzgara etkilenme olasılığı yüksek. Onu önlemek amacıyla tasarlanmış bir yapıda. Onun dışında şarj aletimiz var. Ee, iki tane U S B kablo çıkıyor kumandada kullanmak üzere. Biri Android cihazlarla uyumlu, diğeri ise iOS cihazlarda. Onun dışında bir adet de uzun U S B kablomuz var. Tablet vesaire takmak istediğinizde uzun kabloyla, e, mesafeyi arttırabiliyorsunuz. Bu tarafa gelecek olursak burada kumandasını görüyoruz. Kumandasında diğer D J I ürünlerinde yeni nesil çıkanlarda, e, Inspire sonrasında çıkan bütün modellerinde kullandığı Light Bridge özelliğine sahip. Kumandada mesafe diğer modellere göre biraz daha yüksek. E, Amerika'daki satış yapılan üründe yedi kilometrelik bir menzil varken C E standartlarına uygun olarak Türkiye'ye ithal edilen modellerde dört kilometrelik kontrol ve görüntü aktarım mesafesi bulunmakta. Kumandanın temel yapısı diğer Phantom'lardakilere çok yakın. Fonksiyon tuşları var. Menü içerisinde gezebileceğiniz kısa yol tuşları var. Onun dışında kumandanın üstünde yer alan, e, video başlat, durdur, fotoğraf çek gibi kısa yol tuşları bulunmakta. Kumandasının ufak olmasına rağmen altı inçe kadar telefonları ve iPad mini serisi, e, tabletleri rahatlıkla takabiliyorsunuz. Cihazın kendi yapısına baktığımızda üzerindeki bataryayla ortalama yirmi beş ila yirmi yedi dakika arasında bir uçuş süresi var. Tabi bu uçuş süresi şöyle hesaplanıyor. Bulunduğunuz bölgedeki hava koşullarına ve ısıya göre değişkenlik gösterecektir. Cihazın pervane takım işlemi ise diğer Phantom gruplarında olduğu gibi siyah siyah beyaz beyaz şeklinde, yani saat yönü ve saat yönünün tersinde olacak şekilde tasarlanmış bir şifreleme yöntemi var. Pervane takım işlemi çok basit.
Pervanenin üst kısmından basıp kilit mekanizmasının yaylarını gevşetip motoru hafifçe çevirdiğinizde pervane rahatlıkla çıkıyor. Takım işleminde yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Takıp biraz bastırıp kilitliyorsunuz. Bu sayede cihaz havadayken uçuş esnasında pervanelerin kendiliğinden çıkmasını önlemiş oluyor. Cihazın temel yapısına baktığımızda kompakt tasarımdan bahsetmiştim. Bu sayede çevresini algılayabilecek e, hareket sensörleri eklemişler. Bu sensörler iki tane ön kısımda, iki tane de alt kısımda olmak üzere yerleşmiş durumdadır. Bu sensörlerde şöyle bir avantaj var. Kalkış noktasını belirlemek amacıyla alt kısımda bir tane kamera bulunmakta. Kendi açıklamalarında da sitesinde şöyle ifade ediyorlar. beş tane kamerayla donatılmış bir e, algılayıcı sensör sistemi var. Cihazın genel yapısında anlatılması gereken e, en büyük etken iki tane G P S sistemi kullanıyor. Daha doğrusu biri GLONASS Rus uydusu, biri de G P S küresel konumlandırma bildirme servisi. Amerika'nın ve Avrupa'nın kullandığı bir uydu sistemi. Bu sayede havada uçuş esnasında sanki bir ipte asılıymışçasına stabil kalabiliyor. Kapalı ortamlardaki performansı ise hayret verici şekilde ufak olmasına rağmen kendi yaratmış olduğu hava türbülansından hiçbir şekilde etkilenmiyor. Alttaki zemin takip sensörleri sayesinde üç metrenin altındaki uçuşlarda zeminde bir noktayı sabitleyip kendini o noktadaki pozisyonunu korumaya çalışıyor. Cihazın geri kalan kısmında ise kamerayı anlatmak istiyorum biraz. Kameranın ufak olmasına rağmen üç eksenli bir gimbal'a sahip olması, on iki megapiksellik fotoğraf çözünürlüğü, artı dört K'da da otuz kare video kayıt alabilme özelliği var. Gimbal ufak olduğu için bu biraz hassas bir gimbal. Diğer e, Phantom serilerinde kullandıkları gibi çok e, mukavemetli bir gimbal değil. O yüzden kullanırken biraz dikkat etmeniz gerekecek. Özellikle şu parçayı göstermek istiyorum. Bu parçada şöyle bir durum var. Çıkartırken çoğu kullanıcı sıkışma e, yaşıyor ve çıkartırken gimbal'a zarar verebiliyor. Bunu çıkartırken özellikle dikkat ederseniz kullanıcı olarak sizin tarafınızda daha e, rahat bir kullanım olur. Onun dışında sivil havacılık kısmına değinmek istiyorum. Bu incelemiş olduğumuz ürün de beş yüz gram üstüdür kalkış ağırlığı olarak. yedi yüz otuz gram civarında olması gerekiyor. Bu nedenle sivil havacılığa kaydedilmesi gerekiyor. Kayıt işlemleriyle alakalı oyuncakhobi nokta com'daki blog sayfamızda detaylı anlatımları bulunmaktadır. Oradan girip hem kayıt işlemi hem uçuş izinleri ve izin almadan nerelerde uçabileceğinizle alakalı detaylı anlatımlar bulunmaktadır. Bir sonraki ürün incelememizde görüşmek üzere.